Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde daha önceden incelediğimiz fillerin gücü konusunun devamı örnekleri inceleyeceğiz. Filin çaprazını değiştireceğiz. Bu sefer filimizin çaprazı B bir H yedi çaprazı değil, A iki G sekiz çaprazı olacak. Bu çaprazdaki filler bile nasıl etkili olabiliyor? Hangi fikirlerle bu gücü açığa çıkartabilir, kullanabiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım üç örnek üzerinde. Hemen örneğimize geçelim. Sıra beyazlarda taşların eşit sayıda olduğunu görüyoruz. En son siyahlar at B altı gelerek hem file saldırı düzenlemiş, hem belki atını merkezileştirecek, hem de oyuna girmemiş filinin önünü açmış, onu oyuna girecek sevgili arkadaşlar. Fakat burada beyazlar sürpriz bir olanakla oyunu bitiriyor. Çok ilginç. Bu çapraza yerleşmiş olan filinden alacağı güçle. Peki nasıl? Arkadaşlar A iki G sekiz çaprazına yerleşmiş fillerin en büyük gücü F yedi piyonunu açmaza almış olmasıdır. Açmazdaki taş hareket edemeyeceği için, çaprazını alamayacağı için şu an beyazın hedef karesi, kullanmak istediği kare aslında G altı karesi. Hangi taşla kullanacak? Tabii ki güçlü olan vezirle kullanacak. Vezirle filin gücü birleşince harikalar yaratır. Vezir çünkü en güçlü taştır. Vezir olmadan taşların gücünü parlatamazsınız arkadaşlar. Vezirleriniz hep başrolde olacak. Vezir G altı karesine gidebileceğini görüyor. Ama önünde at var. Atını feda etmeyi düşünüyor ve gerçekten de feda ediyor arkadaşlar. Beyazlar atıyla F altıdan şah çekiyor. Siyahlar bu fedayı kabul etmeyip şah H sekiz gelseydi de o zaman vezir H yedi buradan mat edecekti. At koruduğu için veziri şah veziri alamaz. Şah da hiçbir yere kaçamaz. Bu feda kabul edilmek zorunda. Siyahlar G F altı alarak kabul ediyor ve beyazlar açmazdan yararlanarak, bakın filin bu çaprazdaki gücü açmazdı demiştik. Açmazdan yararlanarak G altıdan vezir ile şah çekiyor. Şah mecburen H sekize kaçıyor. Vezir H altı piyonunu alarak şah çekiyor. Şah mecburen G sekize kaçıyor. Tekrar vezir G altı şah çekiyor. Şah H sekize kaçıyor. Vezir F altı piyonunu da alarak adeta şahın etrafında bir temizlik yapıyor. Pi-, alabildiği piyon atları, ele geçirebildiği piyon duvarlarını ele geçirdi. Şah G sekize geliyor. Peki öğretmenim oyunun sonu geliyor mu? Geliyor. Nasıl gelecek? Unutmayın. Saldırıya kalktığınızda, saldırıya geçtiğinizde yardımcı taş getirmeniz gerek. Saldırıya başladığınız, işte vezirle fille devam ederek sonuca ulaşamazsınız. Yardımcı taş getirmeniz gerekiyor. Burada beyazlar çok bilinen bir numara.
Rook lift manevrasını yapıyor arkadaşlar. Asansör kale manevrası ile kaleyi isterseniz E üç yoluyla G üçe getirip mata gidersiniz. İsterseniz kale E beş var burada. Kale E beş yoluyla G beşe gelip buradan da merdiven matına benzeyen matlar yapabilirsiniz. Ama öğretmenim siyahlar vezirini feda eder. Vezirini feda eder mattan kurtulmak için. Ama bu oyun arkadaşlar yine beyazlara kazançtır. Taş öne geçmek oyunu galibiyete yakınlaştırır arkadaşlar. Ama tabii ki belli bir oyun gücünün altındaki satranççılar arasında gitgeller çok olmakta. Biri at kaybeder, ötekisi fil kazanır, ötekisi büyük hata yapar, kale kaybeder, ötekisi bir anda kazanırken mat görmez, mat olur. Bu yüzden siz oyunlarınızın sonuna kadar oynayacaksınız. Ama seviyeniz yükseldiği zaman anlayacaksınız ki bırakın bir atı, bir kaleyi, bir veziri, bir piyon bile geri düştüğünüzde oyunu kaybetme nedeni olacak o kayıp. O yüzden kale E beş ile burada beyazlar oyunu kazanır. Amacı da kale G beş gelerek saldırıya taş getirdiği için mat etmektir. Kale gelecek ve vezir kale korumasında şah çekerek mat edecek arkadaşlar. Bir sonraki örneğe geçelim. Bakın ne kadar ilginç bir örnek. Yine A iki G sekiz çaprazına oturmuş bir fil var karşımızda. Ve ne demiştim ben sizlere? Veziri bu kareye ulaştırmanın yolunu arayacağız. Aslında öğretmenim direkt o zaman veziri bu kareye gelebiliriz. Geliriz gelmesine ama bu çok da etkileyici olmaz. Neden? Bakın açmaz var diye alamıyor ama bir anda bu açmazı mesela at hamlesiyle kapatabilir. Ve bir anda vezir tehdit altına, saldırı altına düşebilir. Beyazlar daha akıllıca bir yol izliyor. Önce fil H altı bir feda yapıyor. Oyuna girmemiş filiyle direkt feda yaparak oyuna giriyor. Çok ama çok güzel. Siyahlar bu fedayı kabul etmek ederse, yani kabul etmezse de bir piyon kaybına girmiş olacak. Konumu da kötü. Ama tabii ki kabul etmemeli. Kabul ederse bakın başına ne geliyor? Artık vezir G altı karesine şah çekerek geliyor. Şah çekmek hamlenin size geri dönmesini sağlıyor. Şah burada mecburen H sekiz karesine gidecek. Siyahlar da boşta duran F altı ve H altıyı almaya çalışacak. Burada H altıyı alarak şah çekerse at hemen kendini kurtarabilir. Öğretmenim at açmaza düştü, hemen saldırıp alalım diye düşünürseniz siyahlar da F piyonunu hatta iki kare sürüp, sürüp buradan e, yardımcı kuvvet getirir. Veziriyle koruma altına alır. Bu piyonu tek karede sürebilirdi gerçi vezirin yatayını açmak için. Bu yüzden beyazlar dikkatli oynamalı burada. Önce atı alarak şah çekiyor.
E, siyahlar diyelim ki şahını H yediye kaçsın. Fark etmez. Fil C iki şah çekiyor. Bakın hemen çaprazlar değişecek. Fillere bakacaksınız. Şah G sekiz gitmiş. Vezir H altı almış. Beyazlar bir taş vermişti. Ama buradan atı aldı. İki tane de piyon aldı. Bu durum bile aslında beyazlara kazanması için yeterli. Ama ben size mata giden yol var. Onu göstereceğim. Şu an beyazlar vezirle buradan mat etmek istiyor. Siyahlar F beş ile çaprazı kapatıyor. Filin çaprazını kapatıyor. Kapatıyor ama bu sefer de bu çaprazı açıyor. Tekrar beyazlar filiyle o çapraza gelerek şah çekiyor. Çok çok güzel yani fil bir A iki G sekiz çaprazına geldi. Bir de B yedi H yedi çaprazına geldi. Şah çekiyor. Siyahlar atı kapatsa hani at alacak, piyon alacak, tekrar fil alacak. Değişen bir şey olmayacak. O yüzden nihayetinde kaleyi kapatmak zorunda kalacak. Kale açmaza düştüğünde ne yapacaktık? Açmazla ilgili dersimizi hatırlayanlar bilir. Açmaza saldıracağız arkadaşlar. Yani bir başka taş getireceğiz. Saldırı prensibi gereğince de taş getirmemiz lazım. At getiriyoruz bakın burada. At G beşe geliyor ve fil ata saldırıyor. Burada oyun artık bitiyor. Çünkü e, atı koruyacak hamlesi, şey kaleyi koruyacak hamlesi yok. Vezir kaybı olacak. Zaten burada vezir de buradan şah çekip buraya da saldırabiliyor. Evet, bu oyun bu şekilde kayba giriyor arkadaşlar. Bir örnek daha göstereceğim sizlere. Bu sefer e, çok ilginç bir şey olacak. Bakın yine bu çaprazdayız. Yine beyazlar bu kareyi kullanmak istiyor. Ama öğretmenim çok engel var. Çok engel var. Engeller her zaman olacak. Siz engelleri kaldırmaya çalışacaksınız. Beyazlar fedalı hamleler düşünüyor. Atını feda ediyor. Önceki örneklerden öğrendiğimiz gibi. Siyahlar fedaya kabul etmezse e, hemen mat olur. Vezir H yedi karesine gider. Bu feda kabul edilmek zorunda. Beyazlar vezir G altıya ulaşamaz. Çünkü at orayı ele geçirir. Peki beyazlar ne yapıyor? Koruyan taşla uğraşıyor. Koruyan taşı yok et, ödülünü hak et yapıyor arkadaşlar. Siyahlar bu fedayı kabul ediyor. Etmese de beyazların konumu iyi. Fedayı kabul ettiği zaman da bakın başına neler geliyor. Vezir G altı şah. Şah H sekiz gitmek zorunda. Vezir H altı şah. Şah G sekiz gitmek zorunda. Tekrar şah çekerek aslında üç konum tekrar, tekrarı ile beraberliğe gidebilir. Ya da şah çekip fili alarak devam edebilir. Ama burada mata gideceğini görüyor. Bakın fil yine çapraz değiştiriyor. Fil C ikiye gelerek veziriyle H yedi karesinden mat etmek istiyor. Bu matı engellemek için tek çare çaprazı kapatan F beş hamlesi. F beş hamlesi sürüldüğünde açığa yeni bir olanak çıkıyor.
Bakın burada da aslında ilginç bir bilgi vereceğim sizlere. Satranç oynarken her hamle oynandığında ister sizin hamleniz olsun ister rakibin hamlesi olsun açığa yeni olanaklar çıkar. Ve sizin bu yeni olanakları keşfetmeniz gerekiyor. Satranç oynarken aynı zamanda bir kaşif olduğunuzu unutmayın arkadaşlar. Siyahlar F, F beş oynadığında artık eskiden kontrol ettiği E beş ve G beş kareleri artık kontrol altında değil. Bu da beyazlara at G beş olanağını, saldırıya yeni taş getirebilme olanağını sunuyor. At G beş sonrası tekrar vezir mat etmek istiyor at korumasında. Siyahlar F altı oynayarak yataydan veziri ile korumalı. Ama F altı hamlesi bu sefer açığa bir başka olanak çıkartıyor. Evet, kaşifseniz bulmuşsunuzdur. Fil B üçe gelerek açılan çaprazdan şah çekebileceğini görüyor. Bakın gördünüz mü? Bir fil oradaydı, bazen de buradaydı. Taşlarınızla böyle dans etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Fil B üç şah çekiyor. Siyahlar kale F yedi kapatmak zorunda kalıyor. Ve sonrasında da vezir H yedi şah, şah F sekiz sonrası vezir H sekiz çok şık bir mat geliyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi fillerin A iki G sekiz çaprazındaki gücü de çok büyük. Şahı tam görmüyor, direkt görmüyor. Işınsal etki ile görüyor ama bakın o olanak nelere yol açıyor, neleri getiriyor. Bu örnekler kolaydan zora doğru şekillenmişti. Umarım keyif almışsınızdır, önemli bilgiler edinmişsinizdir. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.